Kusura bakmayın, acelemiz var. Biz Arapça tercümeli röportaj yapacak bir arkadaş aradık, bulamadık. Bu dünyaca ünlü bir sanatçı, Cezayir'den Fatma Fırkateyn. Çok önemli, çok güzel Arapça röportajı yapacaksın.
Fatma Fırkateyn.
Zaten Türkiye'de 2 gün kalacak. Hazır mısın kardeşim?
Tamam, o Arapça anlıyor değil mi?
Peki, Fatma Hanım hazır mı? Evet, gelsin Fatma Hanım.
Evet, evet. Evet, dedim ki ben şimdi başladım.
Hayır hayır, siz Arapça hoş geldin deyin, bir şeyler söyleyin.
Evet. Arapça, ehlen.
وسهلا.
Ehlen Fatma.
مرحبا.
Merhaba. Dedim ki ben şu anda dedim Arapçayı konuşuyorum dedim. Acaba sen başladın mı konuşmaya? İstersen sen başla falan gibi bir şeyler dedim ama pardon.
Tamam, hoş geldiniz ülkemize, beğendiniz mi de.
Ehlen Fatma. Ehlen.
أهلا بك.
Ehlen.
Tamam, biraz kenara gel, çok kadını dışarıda bıraktın, evet.
Albüm. Evet. Albüm
Çok ünlü bir şarkıcısınız, çok moda bir şarkınız vardı, evet.
çok ünlü, çok ünlü bir şarkı var. Saçma oluyor.
Ne diyorsun ya, biz de Arapça anlamaya başladık galiba. Evet, gülme, devam et, ayıp oluyor kadına, evet.
Fatma Fırkateyn yani sana. Ehlen Fatma Fırkateyn.
Ya kadınla Arapça konuşacaksın, biz de Türkçe konuşacaksın, gerizekalı.
Ehlen.
Kadınla Türkçe, biz de Arapça konuşuyorsun ya.
Abi özür dilerim. Şu an pardon.
Kadın bekliyor, ayıp oluyor, evet.
Şimdi ben Türkçe konuşuyorum şimdi. Yanımda Fatma Fırkateyn var. Çok ünlü bir şarkıcı ve çok ünlü bir şarkısı var. Ve ben onu şimdi Arapça şey yapacağım. Kendisiyle konuşmaya çalışıyorum. Ehlen.
وسهلا.
Tamam, ver söylesin şarkısını, evet. Gitme, nereye gidiyorsun, gel buraya, evet. Tamam, söylesin, söyle şarkıyı da. Ne dans edeceksin sen, röportaj yapıyorsun be.
Evet, Fatma Fırkateyn şimdi size hemen şarkısını söyleyecek.
Şarkısını söyle, evet.
Evet.
يا غايب ليه ما تسأل أحبابك اللي يحبونك، يناموا الليل عيونك، أنا بفكر فيه. يا حبيبي لا تروح بعيد، انت نصيبي في قلبي الوحيد، انت اللي في قلبي والله تفتك الدنيا كلها. هاي وهاي هاي هاي حبك غير حياتي، نساني جروحي آهاتي حكاياتي، أنا مشتاق لعينيك يا حبيب.
Ne yapıyorsun be?
Serdar Ortaç'ın şarkısı bu. Bunu yapmaman.
Ne yapıyorsun be?
Bu hata. Bu hata yapmaman lazımdı. Bu Serdar Ortaç hırsız sen.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Bırak kadını be! Bırak, ne yapıyorsun?
Hırsız.
Kurtarın kadını! Deli mi bu be? Deli mi, kurtarın kadını?
Tamam. Bırak. Bırak.
Ne yapıyorsun?
Tamam gel. Gel. Kadını kurtarın.
Hayır.
Kadını... Eşek herif ne yapıyorsun? Kadına niye saldırıyorsun lan?
Ama o bir hırsız.
Ne yaptın?
Hırsıza dersini verdim.
Ne demek hırsıza dersi verdi? Kadına nasıl saldırırsın be?
Ben o şarkıyı biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Bir yerden kulağıma çalındı çünkü. Ben biliyorum onu, o bir hırsız.
Kim hırsız? Kadın mı hırsız?
Fatma Fırkateyn.
Fatma Fırkateyn mi hırsız? Niye hırsız?
Şarkının orijinali Türkçesinde var.
Söyle bakayım.
Beni unut, düşme sakın peşime. Beni unut. Haydi git buradan, bir daha ağlamak yok. Kadere yalvarmak yok. Oh, elini kolunu falan.
Deli mi bu be? Deli mi? Polis çağırın. Bu ne lan? Defol!
Bu orijinali ben.
Defol! Defol buradan!
Bunu bırakayım mı burada?